Rüyada kafes görmek. Rüyada kafes görmek, kişiyi üzüntü ve kedere sürükleyecek olayların yaşanacağı anlamına gelir. Ruhun sıkılacağı, çarelerin bulunamayacağı, rüya sahibinin sıkıntıdan ve korkudan dudağında uçukların çıkacağı kadar çetin günlerin yaşanacağı anlamına gelir. Rüyada kafes görmek, uğursuzluk, şanssızlık, kısmetsizlik, gam ve keder, kasavat olarak yorumlanır. Rüya sahibinin buhran içinde olacağı ve kısa bir dönem bunalıma gireceği, bir an önce kurtuluşa ermek için çabalayacağı bir dönemin yaklaştığı anlamına gelir. Rüyada boş kafes görmek, rüya sahibinin yükümlülüklerini yerine getirmeyi ihmal ettiği için bazı konulardan başının çok ağrıyacağı ve büyük zorluklara düşeceği anlamına gelir. Sorunların ve tersliklerin ardından arkasının kesilmeyeceği şeklinde ifade edilir. Rüyada kümes görmek, rüya sahibinin çalışma alanı olan ofisine ya da yaşam alanı olan evine işaret eder. Kiracılıktan kurtulmaya, mülkiyet sahibi olmaya da tabir edilir. Rüyayı gören kişinin kendine ait bir evinin ya da ofisinin olacağı anlamına gelir. Rüyada kümesin içinde bir de hayvan görürseniz veya hayvanlarda görürseniz, rüya sahibinin ileride kuracağı huzurlu aileye ve sahip olacağı çocuklara tabir edilir. Mutluluk anlamına gelir ve rüya sahibinin ev yaşantısına delalet eder. Gelecekte hayalini kurduğu saadete kavuşacağı şeklinde değerlendirilir. Rüyada kafeste kuş görmek, rüya sahibinin bir düşmanı ya da rakibi olduğuna, kendisini de ondan nasıl kurtulabileceğini düşündüğüne delalet eder. Bu durum rüya sahibi için büyük bir sıkıntı teşkil ettiği için kişi bununla baş edebilme gereksinimi içerisindedir diye yorumlanır. Rüyada kuş dolu kafes görmek kısmet olarak değerlendirilir. Rüya sahibinin kazançtan yana şansının açılacağına, elinin bolluğa ve berekete kavuşacağına, yüzünün güleceğine, rahatının, keyfinin ve huzurunun yerine geleceğine işaret eder. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.